Allah bana Nilüfer nasip etsin.
<laughs> Abi ne diyorsun?
Ne haber?
LAZİKO! Güneş alıyor mu oradan? Abi.
Ne haber?
Vallahi senin videoların viral oldu LAZİKO.
Ne haber?
Abi kombin gene iyi. Kombin çok güzel.
Ah,
Stilli pantolon falan böyle. Abi çok karizma adamsın ya.
canım kardeşim, o sizin güzelliğiniz. Ne yapıyor?
Evet abi sağ ol.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi abi iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Koşturuyoruz böyle. Her gün işimizi yapıyoruz.
Ne güzel de. Siz olmasanız zaten millet yandı anasını satayım. <laughs> Vallahi yandı.
Bizi de yakacaklar ama.
Kimse yakamaz. Korkunun ecele faydası yok.
<laughs> Yok biz korkmayız zaten.
Lan ne korkacağız ya?
Abi şu surata baksana bir. Şu surata bak. Bu, bu surat korkar mı? Bu adam korkar mı abi?
Korkmaz. Abi surat merhamet suratı.
Evet.
Öyle yobaz suratı değil ki.
Eyvallah. Eyvallah.
Öyle faşist, kapitalist surat değil ki. Surat, insanlar bak birbirleriyle konuşurken bir insan göz göze temas kuruyorsa o doğru insandır hemşerim.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Düşman ne, nereye bakar?
Ayağa bakar.
Ayağa bakar. Bize öyle bak bakıyorlar şimdi.
Evet. Evet.
Ülkenin durumu iyi değil. Aha Ramazan. Recep geldi gitti. Geldi Ramazan. yirmi yedi gün sonra bayram gelecek.
Bayram gelecek evet.
Nice nice. İnsanlar ölüyor. Bak dün ben yani gırgırı bırakalım.
Yok tabii ki tabii ki yok tabii.
Hakikaten hani alınacak durumumuz var. Aşağıda Kent Meydanı'na o arada e, Osman Gazi İstasyonu'na giderken bir kasap var.
Evet. Evet.
Oraya bir girme zorunda kaldım. Bir fiyatlar öğrenmek için, anlıyor musun?
Evet.
Ya bir bayan yüz gram et aldı ya.
Doğru vallahi doğru.
Billahi utandım. Utanacaklar utanmaz. Onlar çünkü ar perdesi yok da utandım.
Doğru doğru. Kasaplar da ben kasaplarla konuştum. Diyorlar ki ya işimiz zor. Teraziye yüz gramı koyarken de utanıyoruz diyor. Hani biraz daha fazla verelim diyoruz ama biz de kurtaramıyoruz diyor.
Kardeş, o yüz gram et aldığı zaman ya ben Karadeniz'deyim, içim ciz ediyor ya.
Gerçekten durum vahim yani.
Bak kadınla çıktım peşine. Dedim bacım memleket nere?
Evet.
Dedi ki ben Samsunluyum. Dedim durumun çok bir kötü dedim da yüz gram şey. Abi ne diyorsun sen dedi ya, bir ekmek al, almaya muhtacım dedi ya.
Eyvah eyvah.
İçe bak kadına dedim ki bacım ben de Rizeliyim, bir Karadenizli olarak. Bir, abi kardeş ne sayarsın say. Ha burada ben iki dakika bekle. Gittim iki kilo et aldım, anasının ak sütü gibi helal olsun. Kadın ağladı, boğazıma sarıldı. Hiç tanımadığım kadın abi ya.
Doğru abi doğru. Bugünlerde öyle evet.
Biz böyle ülkede yaşıyoruz ya. Günah değil mi ya?
Maalesef.
Şimdi de yok efendim İstanbul bizim namusumuz oldu. İstanbul benim aşkım lan, senin aşkın da İstanbul'u İstanbul'dan çıkardınız. Tarikatlara, okvakçılara, cemaatlere yahu yağdırmadığınız yer kalmadı. Artık bitti. Ülkeyi de bitirdiniz anasını satayım. Tekrar İstanbul'u alıp da nasıl düzenbazlık yapıp da yandaşlara, yalakalara para akıtacağız diye uğraşıyorlar ya.
Evet abi. Evet.
Böyle bir düzen olur mu ya?
Maalesef öyle.
Şimdi emekliye sorsan, orada emekli oturuyor, sorsan e, halimden memnun değilim diyor. Abi diyorum ki sandığa gittiğin zaman bu senin bir geleceğin söz konusu.
Bu sefer ama çok farklı abi. Yani çok emekliler şey yapıyor, konuşuyor, köpürüyor.
Farklı. Şimdi emekli emekli köpürüyor, emekli köpürüyor.
Evet.
Artık diyor ki ben üç dört tane oy verdim, bir de Allah nasip etmesin diyor. Abi adam ne yapsın? Torunu sabahleyin kalktığı zaman diyor ki dede Bana bir on lira yirmi lira harçlık ver, bak bakkaldan bir şey alacağım.
Çok zor abi. Vallahi çok.
E yok ki oğlum, hepimiz aynıyız kardeş.
Bizde de aynı durum var abi. Doğru vallahi. Doğru doğru. Vallahi benim babam da emekli. Biz çalışıyoruz, koşuyoruz ama işte onun işi de zor. Vallahi zor.
Allah, Allah bu millete hidayetler nasip eylesin, akıl fikir versin.
İnşallah abi.
otuz bir Mart millet olacak. Kardeşim biz Cumhurbaşkanı değiştirmeyeceğiz ki.
Evet.
Bu bir ders ya.
Evet, evet.
Eğer bu emekli, bu dar gelirli insanlar bu dersi veremezse oy anam yandım diyemeyecek bir Nisan'da, bak Allah'ın üzerine yemin ediyorum.
Doğru söylüyorsun.
Diyemeyeceğiz abi. Çünkü o kadar zamlar bekliyor ki. Şimdi görünenler, affedersin, soğanın bir kıvırcımı.
Doğru.
Bak sen bir Nisan'dan sonra on lira on lira mazota zam gelecek. on lira on lira benzine zam gelecek. Doğalgaz zaten var ya. Ya yorganın battaniyen çoksa örtüneceksin kardeş.
Evet.
İsinmek için. Ya burası Türkiye. Bu kadar zengin bir devlet. Geliri, kaynağı, gelir, gelir düzeyi çok yüksek olan bir Türkiye'yi ne hale koydular ya.
Evet abi maalesef.
Gittiler Erzincan'da altın madeni arıyoruz diye verdiler Yahudi şerefsiz köpeklere. Dokuz tane can halan toprağın altında.
Halen toprağın altı ve insanlar unutturdular abi.
Unutturdular kardeş.
Unutturdular. Evet, unutturdular.
Sen şimdi Erzincan'ın tepesinde ada dokuz tane can orada yatıyor ya. Bu kefensiz ya. Hiç namaz kılınmadı. Adam ya üzüle.
Ya er, yani Erzincanlılar gerçekten belki üzgündüler, çok üzgünler. Biz de üzgünüz.
Abi nasıl üzgün?
Şimdi Erzincan'da bence Erzincan şu an sandığa gitmesi bile şey tuhaf.
Kardeş kurban olayım can can.
Gerçekten can, evet can.
Bir orada bir köpek yavrusu veya bir köpeğe sopa vurdukları zaman içimiz ciz ediyor ya.
Evet eyvallah.
Ya bu da insan da kardeş ya.
Doğru insan tabii.
Ah, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı halk ekmek açmış on liraya pide satıyor, ona bile karşı çıkıyorlar. Sen nasıl satarsın on liraya pide?
Kimin malını kime veriyor diyor.
Lan kırk liraya üç çeşit yemek veriyor. Sen şov yapıyorsun, spor yaptırtıyorsun. Ya Allah bey, bir de insanlarla alay ediyorlar ya.
Doğru.
Abi niye bu insan niye ucuz et niye alamıyor? Bir ucuz, ucuz et on lira ucuz et alayım diye niye sabahın beşinde emekler kuyruğa geçiyor?
A- abi şimdi kendilerinde de öyle bir şey var. Mesela e, şeyde Kestel Yeniden Refah Partisi e, şimdi oraya geçti. AK Parti'den oraya geçti. Önder Tanır.
He.
Önder Tanır bir liraya ekmek satıyordu. Neden bir liraya satıyor diye aday göstermediler mesela.
E. E. E ne oldu abi? E yan, yanlış abi, yanlış.
Şimdi başka aday, başka partiden aday gösterdiler.
Bak.
Şimdi hava kirliliğine ben çözüm bulamadım diyor. Şu anda konuşuyor. Beni engellediler diyor. Ben şimdi daha rahat olacağım diyor. Demek ki bu bir itiraftır yani.
İtiraf tabii abi. Evet. Aa, ben dün İstanbul'daydım ya. Bu sabah geldim. Ya on liraya ben oradan pide aldım, buraya geldim. Vallahi de almadım ise ya. Beş tane pide aldım abi.
Doğru söylüyorsun.
Hani diyeceksin ihtiyacım var. Abi aldım. Niye almayacağım ki?
Aldım. Evet.
E gidiyor emekli zavallı seksen yaşına, seksen beş yaşına adam yüz lira, kırk lira, elli lira ucuz et alayım diye sabahlara kuyruğa geçiyor. Bir de Et de alamıyor belki de bitiyor.
Abi şöyle de bir durum var. Mesela ben halka e, et alabiliyor musun diye sormaya utanıyorum.
Abi sorsan da, abi sorsan sana dalarlar.
Ben neden sorayım bunu? Neden sorayım?
Çünkü alamıyor.
Alamıyor abi. Niye sorayım ki? Ben utanırım yani. Et alabilir.
Alamıyor abi.
Şimdi ben niye bunu sorayım ki abi? Ben sana diyeyim ki ne zaman emekli, ne zaman tatile gideceksin? Fransa'ya, Almanya'ya.
Gidemez.
Bunu sormak istiyorum. Ben bu ülkede bunu sormak istiyorum.
Abi Bursa, canım kardeşim en basit ya.
Evet.
Şu Bursa'da yaşayan emekli, bak şu Bursa'da yaşayan emekli bir günlüğüne dahi olsa eşini, dostunu, torununu alıp da buradan Denizli'ye gidebilir mi?
Gidemez abi. Çok zor abi.
Bitti kardeşim. Biz ne Avrupa'sı ya? Ne Avrupa geliyor cebine on bin euroyu koyuyor. Senin ömründe rüyada göremeyeceğin yerde zevk-i sefa yaşıyor. Bir de ne diyor biliyor musun? Bu aptal Türklere bak diyor ya. Bizim paramız burada altın diyor ya. Bir de bizimle alay ediyor ya.
Doğru söylüyor. Öyle öyle abi öyle.
E biz bu alay edilecek veyahut alay edilecek kadar düşecek karakter bir Türk milleti değildik abi. Bizi bu alay... Ya insanları fakirleştirdiler. Bir makarinaya muhtaç ettiler. Bir makarinaya. Makarinaya muhtaç ettiler ya.
Anladım abi. Teşekkür ederim.
Patates. Adam patates. yirmi beş lira patates. E Ramazan'da hiç mi patates kullanmayacak yemeğe? Hiç mi kıyma eti atmayacak? E günah değil mi? O insan oruç tutmuyor mu kardeş? Ha sonra diyorlar ki e işte AK Parti'ye karşı. Abi ben AK Parti'ye niye karşı çıkayım? Eğer doğru düzen varsa, halk içinde, halkın içinde insanlar rahat gezebiliyorsa, halkın cebinde para var, istediğini alabiliyorsa ben niye karşı çıkayım ki?
Doğru abi doğru.
Lan bunlar ekonomiyi çökelttiler. Şimdi İstanbul'u alıp İstanbul'u çökertmeye çalışıyor. Ne diyeceğim başka?
Tam toparlandı İstanbul, Ankara. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Bak top, ya alamazlar. Mümkün değil.
Anladım abi.
Ben de kulağınızı çekiyorum.
Bursa, Bursa'da Mustafa Bozbey biraz zorluyor abi.
Neyse. Bursa'da Mustafa Bozbey Allah'ın izniyle abi yeni zorluyor diye bir şey yok.
Evet.
Şu an üç dört puan önde.
Evet. Önde mi diyorsun abi?
Kardeş ben iyi bir araştırmacıyım. Ben Mustafa Bozbey'i alacak. Ben Osman Gazi'de Erkan'ın almasını istiyorum. Ona mücadele ediyorum. Alsın abi ya, alsın ya.
Anladım. Anladım.